Arkadaşlar herkese selamlar. Dinçer Karadayı Mikro Elektrikli Araçlar kanalına hoş geldiniz. Bugün sizler için tek seferde en uzun yolumuzu yapacağız. Nereye gideceğiz? Bursa'ya gideceğiz arkadaşlar. Bursa'da çok sevdiğimiz bir ablamız var. Onun kız kardeşi bir rahatsızlık geçirdi. Onu ziyaretine gideceğiz. Hem ziyaretine giderken de böyle çok güzel bir havada, gerçekten bugün hava çok güzel. Bu güzel havayı da değerlendirelim istedik. E, aracımızla e, bugün toplamda buradan e, ben, ben şimdi Pendik Feribot'a gideceğim. Pendik Feribot yirmi kilometre. Feribot'tan inince de e, tam tamına yetmiş altı kilometre yolumuz olacak. Benim aracım biliyorsunuz e, yüz yirmi kilometre baz versiyonu. Ve e, bugün gerçekten aracın limitlerini zorlayacağız. <laughs> İnşallah yolda kalmayız ama yolda kalırsak da size yolda kaldık diyeceğiz. Onları da size canlı canlı göstereceğiz ama e, güzel bir sürüş yaparak e, Bursa Teleferik'te A C şarj istasyonu var. İki tane. Oraya varmayı hedefliyorum. İsterseniz e, birazdan yolculuğumuza başlayalım. Arzu da size şu an e, kadranı göstersin. E, aracımızın şarjı şu an full dolu. Ben size evet şöyle bir çevireyim. Şu an yüz yirmi kilometre şarj ile e, yola çıkacağız. Saat onda da, şu an saat dokuzu on geçiyor. onda da e, Pendik İdo'dan feribot var. Evet. İsterseniz e, şimdi yolculuğumuza başlayalım. Pendik İdo feribota yaklaştık. Şu an Kartal'a geçtik. E, ilk defa bu kadar non-stop bir e, uzun yol yapacağız. Arzu ne dersin? Araçla bu kadar ilk defa böyle bir uzun yola giriyoruz. Bursa Teleferiğe kadar gideceğiz. Nasıl, sence varır mıyız?
Bence varırız. Ee, zaten eko modda gidiyoruz. Tasarruflu bir şekilde.
Arkadaşlar evden çıktığımızda yüz yirmi kilometreydi. Sonra biz bir e, araçla ilgili e, bir şeyleri unutmuşuz. Bir uzatma kablomuz falan vardı. Onları unutmuşuz. Şu an Pendik'e gelmek üzereyiz ve şu an e, yüz iki kilometre menzilimiz kaldı. E, şimdi birazdan Pendik İdo İskele'ye gideceğiz. Orada da girişte ben size bir şeyi gösteririm. Ne kadar ücret aldılar. Çünkü aracımız biliyorsunuz e, şeyde e, L yedi E sınıfı motosiklet, elektrikli motorlu taşıt olarak geçiyor. O yüzden yani normal otomobil ücreti değil de e, elektrikli e, bir motosiklet ücreti almaları normalde gerekiyor.
İdo İskele'de üç kişi parası da aldılar. Aynı e, deniz otobüsünde olduğu gibi arkadaşlar. Aracımıza A T V ücreti ödedik. Toplamda e, yüz doksan beş lira ücret ödedik. Şimdi e, feribota biniyoruz. Feribotta bir beş dakikayı hareket edecek. kırk beş dakika kadar bir yolculuğumuz sürecek. Bursa yolundayız. yetmiş üç kilometre yolumuz kaldı. Ee, şu an aracımızın şarj durumu e, yüzde yetmiş beş şarjımız var arkadaşlar. doksan kilometrede menzil veriyor. Yani yaklaşık bir e, bu hesaplamalara göre bir on sekiz kilometre falan bir fazlamız olacak. E, orada e, ablamızı ziyaret ettikten sonra bir altı yedi kilometre ileride de Bursa Teleferik Şarj İstasyonu'na bağlayacağız aracımızı Z E S'e. Kısmet olursa, herhangi bir sıkıntı yaşamazsak. E, şu an ben zaten altmış beş yetmiş kilometre bandında gidiyorum sürat olarak. Daha fazla geçmeyi düşünmüyorum. E, biraz da tabii ekonomik gitmek lazım. Yol boş ama e, bu süratler bana yeter. E, ziyaret saatine çok rahat yetişiriz diye tahmin ediyorum. O yüzden çok fazla aracın pillerini e, şey yapmayacağım arkadaşlar. Tüketmeyi düşünmüyorum. Bir de zaten elektrikli araçlarda biliyorsunuz e, yolun gidişatına göre e, aracı bir akıtmanız lazım. Mesela şöyle e, ileride mesela e, bir iniş var. O inişteyken ayağımı tatlı bir şekilde gazdan çekiyorum. Çektiğim zaman aracım e, düz yolda kendi kendine gittiği zaman çok daha iyi e, voltaj olarak geri dönüşüm sağlıyor. Amper olarak geri dönüşüm sağlıyor. Yani elektrikli araçlarda mesela e, ben kendi aracımda buldum bunu. Yokuş aşağı indiğim zaman sport modu alacağım. Sport modu aldığım zaman e, çekilen e, geri beslen, beslenen amper değeri e, normal e, Eco moddakinden daha e, fazla oluyor. Onu da ben birazdan ekrandan size gösteririm. Mesela ileride bir ışıklar var. Siz de ışıklara doğru e, aracın gelişini hesap ederek ayağınızı gazdan çektiğiniz zaman çok güzel bir geri kazanım elde ediyorsunuz. Bu şekilde e, sürerek, yani yolda aracı e, tabiri caizse akıtarak çok daha güzel menzilleri yakalamanız mümkün. En ufak bir mesela yokuş aşağı geldiğiniz zaman ayağınızı gazdan zaten çekiyorsunuz. Yani dip gazla gitmek e, elektrikli araçlarda en son yapacağınız şey. Volkan arkadaşım e, Megane'ın elektrikli E-Tech aracını aldı. Buradan ona da tekrardan hayırlı olsun diliyorum. Mesela e, Volkan arkadaşım evinden yüzde yüz şarj ile çıktı. Tekirdağ'a gidecekti. yüz yetmiş kilometre sonunda e, şarjı yüzde elli beş kaldı.
Gidiş e, ortalaması da yüz on yüz yirmi kilometre olduğunu bana söyledi kendisi. Tabii dönüşü garantilemek için o da aynı bizim Şile videolarımızda falan olduğu gibi ve şimdi gidecek yapacağımız gibi e, aracını şarja taktı arkadaşlar. Dediğim gibi yani e, ne kadar yavaş giderseniz sizin için o kadar iyi elektrikli araçta. Tabii yani otobanda da yüz yüz on kilometre süratler normal bir elektrikli otomobil için çok zor süratler değil. Yani çok pili de aşırı bitiren süratler değil. Ne, ne zaman pili aşırı bitirir? yüz otuz yüz kırk baremine çıkarsanız gerçekten pilleri aşırı derecede bitirmeye başlarsanız üç yüz kilometrelik range'iniz, afaki konuşuyorum, iki yüz kilometreye düşer. Bir diğer konu da takipçi arkadaşlarımdan şöyle sorular çok geliyor. Abi işte biz bu aracı almak istiyoruz. E, şehir içinde bayağı bir e, ulaşım ihtiyacımız var. Ne gibi ihtiyaçlar onlar? Eşim e, iş yerine gidecek. Çocuğu okula götürüp getirecek. E, biz gezeceğiz. Bana diyorlar ki abi hem bunu yapalım hem e, bu araçla uzun yola da gidelim. Arkadaşlar maalesef e, hepsini böyle bir araçla yapamazsınız. E, çünkü bu araç şehir içi için üretilmiş bir araç. Mesela arkadaşlarım bazıları bana çok e, sert eleştiriler yapıyor bu araçla ilgili. Ya o aracın işte hızlı şarjı bile yok. Araç çöp. Ya arkadaşlar yani bu aracın e, hızlı şarj olmamasının en büyük sebebi Wuling firması. Oğuşlar Grup biliyorsunuz Wuling firması da yaptırıyor bu aracı. Onlardan alıyorlar. Aracın pillerinin sekiz yıl tam performansa yakın gitmesi hedeflenmiş. Yani sekiz yılın sonunda da pilleri gene kullanabileceksiniz ama yüzde on on beş en az bir kayıp oluşacak pillerde. Bunu göze, yoksa pillerin hızlı şarjı desteklememesi gibi bir durum söz konusu değil. Ama zaten bu aracımızın bazı aracımız baz versiyonu olduğu için dokuz nokta üç kilowatt saat bunun pilleri var. O yüzden de bu dokuz nokta üç kilowatt saat pillere açıkçası hızlı şarj olayı e, çok da e, konulması mantıklı gelmiyor bana da.
Peki bir şey soracağım.
Evet abi.
Ee, şimdi bu sekiz yıl kullanıldıktan sonra bu pilin e, hani ömrü işte o kadar, ondan sonra bir zaman hani aşım uğruyor, hani aşıma uğruyor dedin ya.
Ha. Evet. Ha ha ha.
O aşıma uğradığı zaman yani o kaybı e, çok mu arası açılıyor yoksa bir şey fark ediyor mu?
Şöyle diyeyim sana, mesela range'imiz bizim yüz yirmi kilometre ya. O zaman doksan kilometre ile yüz kilometre arası bir range'imiz olacak.
Ha, evet. Hı, anladım.
Öyle düşünebilirsin.
Anladım.
yüzde onluk on beş. Zaten arkadaşlar Wuling olmayacak kesinlikle.
Çok fazla bir kayıp olmayacak.
Yani yüzde elliler, yüzde altmışlar böyle aracın yarı yarıya düşecek bir kayıp kesinlikle olmayacak. Zaten Wuling e, aynı zamanda pil üret, pil de üretiyor. RainWoll'un e, satın aldığı firma. Ve aynı, e, bu pilleriniz mesela oldu ki yedi sekiz sene sonra e, iyice pilleriniz Daha da per istemediğiniz duruma geldi. Zaten bu aracın bir üst versiyonu on üç nokta dört kilowatt saat. yüz yetmiş kilometre menzilli. Makaron modeli, Comfort Line modeli. Geçen de hatta tanıtımını yaptım araçların. Onu da size kartını şöyle yukarıya ekliyorum. Mesela bunun pili komple sökülür. Bunun pilinin şu anki maliyeti yaklaşık yanlış bilmiyorsam yetmiş seksen bin T L civarında. Sökülür. O zamana belki çok daha iyi pil teknolojileri gelir. Bu pilden çok daha hafif ki olacak zaten. yedi sekiz yıl, yıl çok uzun bir süre teknoloji açısından. O piller takılır. Atıyorum aracınız aynı ağırlıktaki pillerle üç yüz kilometre menzil alır. Ve hızlı şarjda bu pillere konulur. Yani bunlar yapılmayacak şeyler değil. Yani yakın bir iki sene içinde bu teknolojiler inşallah hayatımıza girecek.
Kutay'a bu araba koltuğu almaya gittiğimizde hatırlıyor musun?
Evet, geçen hafta e, Kutay'a bir küçük bir koltuk yükselticisi aldık.
Evet, şöyle gösterelim.
Daha rahat etsin diye.
Çok e, rahat etsin diye aldık. E, bir de görüş alanı iyi <laughs> olsun diye aldık.
Ve bir şey söyleyebilir miyim? Bu arada kanalımıza abone olmayanlara yüzde on yedisi abone oluyor, yüzde doksanı abone olmuyor. Yani biz nasıl abone kasacağız ki anlamıyorum. Bir babamın kanalına on bin like yapalım yani.
<laughs>
Bu videoya gücünü gösteriniz gücünüzü. En az bu videoya beş bin on bin like bekliyorum.
Sağ ol.
Sonra bu e, koltuğu al, aldığımız e, beyefendi şey demişti. E, bu aracı, bu araçla ilgili biraz bilgi edinmek istedi.
Evet.
Araçla ilgili bilgileri verdik. E, sonrasında dedi işte ya işte pek cesaret edemiyoruz. Türk insanı işte işini garantiye almadan işte hani böyle elektrikli araçlara tam tam anlamıyla geçemiyor.
Doğru. Doğru. Mesela arkadaşlar biz şimdi neredeyse bir on on beş kilometre e, range aralığıyla gidiyoruz. Yani şimdi buna herkes cesaret edemez. Çünkü niye?
Evet.
Ben şimdi mesela e, teleferikteki istasyona gittim. O istasyon çalışmadı. Veya istasyona gittim. O şu da çok başına geliyor. Mesela istasyona gidiyorsunuz. Normal bir araba sizin elektrikli şarj istasyonunuza otomobilini çekmiş.
Evet.
Eğer uzatma kablonuz yoksa aracı da oran rahat bir yere çekemezseniz geçmiş olsun.
Evet arkadaş, ya evet şuna dikkat etme, yani insanların şöyle biraz anlayışlı olması lazım.
<laughs> Bunlar da bir risk yani.
Çünkü elektrikli araçlar zaten fazla daha yeni yeni piyasaya sunuluyor. Ya daha yeni yeni işte herkes tanımaya başladı. Elektrikli araçların olduğu istasyonların önüne bence biraz hassasiyetli davransalar daha önemli, yani iyi olur.
Kesinlikle. Arkadaşım da mesela e, Megane E-Tech'i alan arkadaşım da ilk gün e, şarj, şarj edeceği ilk gün Z istasyonuna gitti arkadaşlar ve maalesef başka bir otomobil şarj istasyonunun önüne aracını çekmiş. Ve e, Allah'tan çocuğun kablosu uzunmuş. Yoksa aracını şarj edemeyecekti ve o an yani bayağı bir sıkıntıya girecekti arkadaşlar.
Evet bakın şu an ayağımı gazdan çektim. Şu an Arzu gösterir misin? Eksi elli dört amper şu an geri besleme yapıyor. Yani bu şekilde kullanırsanız bu araçları e, range'inize, range'inizi çok e, güzel bir şekilde arttırabilirsiniz. Gideceğiniz yere mesela atıyorum yetmiş kilometreniz var. E, siz bu şekilde yaparak hatta ekstradan bir e, yirmi kilometre daha fazla mesela kazanabilirsiniz. Biz mesela şimdi bu e, teleferik istasyonuna gittiğimizde açıkçası e, bu videonun en heyecanlı kısmı o olacak. Arzu ne dersin?
Bence de. Hem test için gidiyoruz hem gezi amaçlı.
Aynen öyle. Hem gezi amaçlı. Zaten en başta ziyaret amaçlı ablamızı dediğimiz gibi.
Evet, evet, ilk başta önceliğimiz oydu.
Tabii. Tabii.
Zaten o niyetle çıktık yola.
Kesinlikle.
Bunları bunları yapabiliriz. İşte şu şekilde de günümüzü e, iyi değerlendirebiliriz diye düşündük.
Değerlendirebiliriz inşallah. Doğru.
O yüzden yani yolda kalırız kalmayız onu pek <laughs> düşünmedik.
Çok. Evet. <laughs>
Kalırsak da artık bir şekilde başımızın çaresine bakarız dedik.
Ya şöyle.
Ama gerçekten ekomodda gidiyoruz.
Tabii.
Yani o kadar çok e, şey kaybettiğimizi düşünmüyorum menzilden.
Ya düşünmedik derken arkadaşlar da şunu anlamasınlar. Bodoslama çıktık biz yola. Hayır öyle bir şey yok. Zaten ben aracımın daha önceki e, biliyorsunuz vaat ettiği menzile ulaştık. E, videomuz var Şile'ye.
Evet.
Oradan zaten aracımın üç aşağı beş yukarı ne kadar kilometre yapacağını bildiğim için ben şimdi onun rahatlığıyla da çıkıyorum yola.
Evet.
E, burada tek bir handikapımız ne olabilir? Bizim Z E S istasyonumuzda bir sıkıntı olursa, ama gerçi burası Bursa, büyük şehir. Burada her yerde ben baktım uygulamadan Arzu. Her yerde e, elektrikli şarj istasyonu var.
Evet.
Yani biz size arkadaşlar açıkçası e, bir nevi öncülük etmek için bu videoları da çekiyoruz. Yani elektrikli araçları şehir içinde kullanmanız babında. Çünkü bakın ben e, arkadaş demin bir örneği de vereyim. E, örnek yarım kaldı. Arkadaşım bana diyor ki abi ben diyor ben bu araçla diyor hem şehirler arası gidebilir miyim? Hem diyor e, şehir içinde bütün ihtiyaçlarımı halledeceğim ama şehirler arası da gitmek istiyorum. Ben bu araca şu anki e, baz fiyatı beş yüz kırk bin lira para vereceğim. Ama işte arkadaşlar bu işler öyle olmuyor. Normal bir e, araç alsanız benzinli, şehir içindeki trafikte en az sekiz litre dokuz litre benzin yakarsınız. O da yaklaşık maliyeti üç yüz milyon lira civarı olur. Ama bizim aracımız evden şarj ederseniz e, yüz yirmi kilometrelik depoyu, on kilowatt saatlik depoyu kilowatt saatini bir buçuk liraya doldurma gibi bir şansınız var. Ve on beş liraya yüz yirmi kilometre. Siz diğer e, yakıtlı araçta bunu arkadaşlar üç yüz milyon liraya alıyorsunuz. Anlatabildim. Yani aradaki farkı, yani amacınız şehir içinde ulaşımınızı çok e, indirimli bir şekilde, çok e, güzel bir şekilde yapmak ise, çocuğumun mesela servis parasını çıkartırım ben bu araçla veya başka e, işte iş yerime çok daha rahat e, gidip gelirim, e, cebimden e, para çıkmadan konforlu bir şekilde derseniz bu araç. Ama ben hem şehir içinde kullanacağım hem gideceğim uzun yolda kullanacağım derseniz o zaman e, bu araç size hitap eden bir araç olmaz. Ne yapacaksınız o zaman? Biraz daha paranızı cebinize koyacaksınız. Renault Zoe, işte M G, M G dört, işte e, ne bileyim e, Togg, Bu tarz araçları alırsanız diğer bütün ihtiyaçlarınızı da bir şekilde karşılarsınız. Ama bakın gene söylüyorum. Ben e, atıyorum M G'yi aldım, Togg'u aldım. Ben bu araç nasılsa uzun menzilli deyip yüz, yüz otuz, yüz kırkla giderseniz iki yüzüncü kilometrede pilleriniz biter ve gene yolda kalırsınız.
Aynen öyle.
Yani e, kendi tecrübelerimden e, size yola çıkarak söylüyorum arkadaşlar. Yani bu iş e, güven, özveri ve tecrübe ister. O yüzden e, siz siz olun. Elektrikli araçlarda mümkün mertebe yavaş kullanın. Zaten buradaki en önemli faktörlerinden birisi de rüzgara karşı gitmek. Bakın mesela ben şu an ayağımı gazdan çektim. İleride ışıklar var. Bak ara-, araç şu an kendi ataletiyle gidiyor. Bakın hiç gaza dokunmuyorum ve geri besleme alıyorum şu an ve evet aracımın hafif olduğu için kilosu mecburen frene bastım. Bu şekilde aracı tabiri caizse e, tereyağından kıl çeker gibi yolun üzerinde akıtırsanız arkadaşlar, bakın şu an hala yetmiş dört kilometre menzilim var ve e, gideceğim kilometrede elli yedi kilometre. Ne kadar daha bir fazlam var? on yedi kilometre fazlam var. Bakın range'i çok güzel yaptığım için aracım benim pilleri ha, şu an çok güzel bir şekilde destekliyor arkadaşlar. İnşallah oraya gittiğimiz zaman da e, Z S e, şarjı baş, başlattığımız zaman da ne kadar arada fark olduğunu ayan beyan göreceğiz. Sen ne diyorsun Arzu?
Bence de. Yani deneyimlemeden hiçbir şeyin ım, anlayamayız tabii ki.
Evet. Evet. Bayanlar baylar, Bursa şehir merkezine gelmiş bulunmaktayız. Arzu, ne diyorsun? Ya, e, hastaneye dört kilometre yol kaldı. Yeşil Bursa.
Evet. Geldik.
Geldik ve arkadaşlar evet, şarjımıza bakın şu an yirmi dört kilometre range'imiz var. Evet, yirmi dört kilometre daha depomuzda range var arkadaşlar. Pilimiz yüzde yirmiye düştü ama olsun. Yani e, rejenerasyon gerçekten çok fark etti. E, şimdi şarj istasyonuna e, gittiğimiz zaman da son durumu ben sizlere e, söyleyeceğim. Ne kadar olduğunu arkadaşlar. Karşıda Bursa'nın e, Uludağ etekleri arkadaşlar gözüküyor.
Evet.
Biz nereden gideceğiz? Soldan galiba değil mi?
Sol gösteriyor. Aa, sağ, üç kilometre sonra sağ.
Evet, soldan gösteriyor. Tamam. Evet.
Ve bir söz hakkı alabilir miyim?
Tabii ki.
Tabii ki.
Ve arkadaşlar şimdi daha yeni girdiğimizde arkada M G dört yani bir M G gördük.
Hı.
Kutay biraz elektrikli otomobil hastası da arkadaşlar. O da babası gibi.
Evet, e, din-
<laughs>
Evet, uzun yola girecekseniz size tavsiye edeceğim araç.
M G dört değil mi?
Wuling Bingo modeli, ondan sonra Air.
Şehir merkezine şu an çok yakın bir durumdayız. Ee, hastanemize de iki nokta sekiz kilometre kaldı.
Arzu Wuling yapmış ya. Rainbow R B on.
Yapmış. Gerçekten yapmış.
Yapmış yani.
<laughs> Evet.
Demek ki şa-, e, pil kapasitemiz üç yüz kilometre falan olsa biz tek şarjda buradan herhalde bir bizim oturduğumuz yerden İstanbul'dan Akçay'a, ondan sonra Ayvalık, çok rahat ineriz yani.
Oo. Ayvalık'a. Gideriz. <laughs> Evet gideriz.
Hatta o üç yüz kilometre range'i de biz idareli kullanımda üç yüz elliye çok rahat çıkartırız.
Rahat çıkartırız.
Evet arkadaşlar. Şu an keyifler yerinde.
<laughs> Evet.
Evet arkadaşlar, maalesef aracımızın şarjı tam Çekirge'ye, e, teleferik istasyonuna sekiz yüz elli e, metre kala yüzde üçe düştü. E, ondan sonra da çok zorlamayalım dedik. E, burada sağ olsun e, hanımefendi Vadi Tobacco'nun sahibi. Çok teşekkür ederiz Sevda Hanım. Sağ olsun bize e, çok yardımcı oldu. Şu an aracımızı e, onun aldığı ev elektriğiyle, e, dükkanının elektriğiyle aracımızı şarj ediyoruz. Hemen burada zaten bir şöyle bir, bir çay molası vereceğiz on on beş dakika. Sonra hemen e, Z E S istasyonuna çıkacağız. Teleferiğin orada. E, Arzu ne diyorsun? Hesaplama biraz. <laughs> Evet. Ben hayır ben oradaki yokuşu zaten biliyorum da bir şansımı deneyeyim dedim aslında.
Evet. Hiç e, evet Bursa'nın bayağı bir yokuşu var.
Evet. Evet, Bursa'nın yokuşu.
<laughs>
Ben biliyorum yoksa çünkü bisikletten de ben sürekli buraya geldiğim için e, bisiklet tırmanışlarından evet.
Ben bilmediğim için evet yani çok zorlamayalım dedim aşağıya.
Buyurun çayınız. Biraz zorlamayalım dedik. Bize de çay ikram etti sağ olsun.
<laughs> Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz tekrardan. Evet arkadaşlar, burada evcil hayvanlarınız için e, her türlü e, mama vesaire bulabilirsiniz burada. Bakın görüyorsunuz. İçerisi de bu şekilde. Çok güzel küçük bir dükkan.
İşte gezindim azıcık ya, canım sıkıldı.
Sağ olsunlar bize yardımcı oldular.
Şey gittim şey falan aldım. Şimdi çakmak alıyorum da eve gidiyorum.
Arzu ne diyorsun?
Valla e, <laughs> ne diyeyim? Fazla adrenalin yaşadık.
Evet ama yokuştan dolayı ben bu yokuşun olduğunu biliyorum zaten normalde.
E, yok sen. Sen biliyordun da ben bilmiyordum.
Tabii.
Bilseydim ben derdim ki Dinçer çok fazla zorlamayalım.
Evet.
Ama neyse limiti zorladık.
Tabii tabii sonuna kadar gitmiş olduk.
Yani yüzde işte evet sonuna kadar denemiş olduk yani.
Evet arkadaşlar, e, şu an buraya gelene kadar toplamda yüz on kilometre yol geldik. Evet, şu an Pet Shop'tayız. Şarjımız da e, yüzde on dört arkadaşlar. Çok teşekkür ederiz tekrardan.
Aynen vallahi çok teşekkür ederiz ya.
Çok sağ olun. Evet arkadaşlar, Uludağ Teleferi'ye geldik. Bakın Uludağ manzarasını görüyorsunuz.
Evet, e, aracımızı da e, Z E S istasyonunda şarj etmeye başladık şu an. Kartımızı direkt okutarak aracımızın şarjı başladı. Burada bakın bir tane daha bir elektrikli araç var. Burada B M W marka i X. Evet, isterseniz biz e, teleferiğe gidelim. Aracımız şarj olmaya devam etsin. Sonra tekrardan görüşürüz.
Evet arkadaşlar, teleferikten indik. Şimdi aracımızın şarjına bakalım yüzde kaç olmuş. Aracımızın şarjı yüzde kırk dokuz oldu. Biz teleferikten indik şu an. Ee, ben Z E S istasyonunun şarjını şimdi sonlandıracağım. Sonra aşağıda heykel tarafı var. Şehir merkezine ineceğiz. Orada da başka bir Z E S istasyonunda aracımızın şarjını yüzde yüz yaptıktan sonra şimdi tahmini, e, bir üç saat kadar bir şarj, e, süremiz daha olacak. Biz şimdi, e, şehir merkezine ineceğiz. Orada da hem bir şeyler atıştırırız. Şimdi buradan şarjımı ben durduruyorum. Şarj sonlandırıldı arkadaşlar. iki saat on bir dakika, üç buçuk kilowatt saat, e, depomuza enerji yükledik. Bunu, e, ekrana da bilgilerini şimdi veriyorum size. Evet, şimdi şarj kablomuzu istasyonumuzdan çekelim. Teleferikten sonra aşağı indik. E, şehir merkezinde biraz gezdik arkadaşlar. Şimdi en son, e, çıkış yapmadan önce, e, Otel Çelik Palas. Çekirge'de Atatürk'ün kurdurduğu bir otel burası aynı zamanda arkadaşlar. Buraya geldik. Burada iki tane Z E S istasyonu bulduk. E, beyefendiler de bize sağ olsunlar çok yardımcı oldular. E, aracımız şu an şarjda.
Aracımızın şarjı da yüzde kırk arkadaşlar. Evet. Gerçekten e, otel olarak e, Atatürk'ün kurduğu böyle tarihi bir otel. Otel Çelik Palas, Atatürk Palas diye de geçiyor. E, biz burada en son artık aracımızı şarjını fullleyeceğiz. yüzde kırktan yüzde yüze getireceğiz. Ondan sonra kısmet olursa yola çıkacağız. E, vallahi bugün bu video için çok uğraştık. E, bu videoya e, lütfen bir like atın, bir beğeni yapın, bir yorum yapın. E, sabahtan beri yani o kadar yol geldik. Şarj istasyonları aradık, bulduk, şarj ettik derken e, en sonunda e, Otel Çelik Palas'ta en son şarjımızı yapacağız. İnşallah ondan sonra yola çıkacağız bir iki üç saat sonra. Evet, bu videomuzdan şimdilik bu kadar. Bana destek olmak için beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.